Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Ülkemizin topraklarında tarih boyunca büyük acılara sebep olan deprem ile her yıl 1 ve 7 Mart arası deprem haftası ile dikkat çekiliyor. Peki depremi kaçımız gerçekten tanıyor ve biliyor? Kaçımız kendimizi ve sevdiklerimizi koruyabilir? Unutmayın ki en erken uyarı sistemi belleğinizdir.
Deprem sonrası ilk 72 saat yardım ekipleri ulaşana kadar acil ihtiyaçlarınızı ve değerli evraklarınızı saklayabileceğiniz bir afet ve acil durum çantası sizin ve sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir. Afetlerden hemen sonra ihtiyaç duyabileceğiniz malzemelerin bulunduğu bir afet ve acil durum çantanızın hazır ve ulaşabileceğiniz bir yerde olması önemlidir. Küçük yaralanmalarınız varsa bunları kendiniz giderebilirsiniz. Bu tip durumlar için afet çantanızın içinde olması gerekenleri doğru belirleyip çantanızın kolay ulaşacağınız bir yerde saklamanız çok önemlidir. Çantanın içinde bulunması gerekenler gıda, yüksek kalorili vitamin, su kaybını önleyen ve dayanıklı gıdalar, kimlik kartları, iklime uygun giysiler, kişisel temizlik malzemeleri, ilk yardım çantası, battaniye, çakı, düdük, el feneri.
Gemliğimizde acil durum toplama merkezleri bulunmaktadır. Deprem sonrası bu merkezlere gidip gerekli ilk yardım, barınma, gıda ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bunlardan birkaç tanesi Balıkpazarı Mahallesi Atatürk İlköğretim Okulu, Eşref Dinçer Mahallesi 11 Eylül İlköğretim Okulu ve Cumhuriyet Mahallesi Cumhuriyet İlköğretim Okulu'dur.
Zeytinin başkenti, yerli ve milli otomobilimizin şehri güzel Gemliğimizden herkese selamlar. Şehrimizin tüm bu güzelliklerinin yanı sıra birinci derecede deprem bölgesi olduğunu da unutmamalı. 1-7 Mart deprem haftası münasebetiyle Gemlik AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı olarak böyle bir farkındalık videosu çekmek istedik. Unutmayalım ki deprem değil, tedbirsizlik öldürür. Bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.